Ben İlgi Kozmetik, AHİ Çarşısı, Kırşehir. Tabii. Bakın güzel bir konu oldu, günümüzün konusu. Neden güzel? Yaz geldiği için ve artık düğünlerimiz başladığı için bayanlar kadar erkeklerde de bu sıkıntı olmaya başladı. Giyeceğiniz kıyafet veya yazın kullanacağınız saç renkleri önemli bir yer oluşturmaktadır ve bu düğün ve mevsime göre saç renkleri değişmektedir. Daha çok genelde bayanlar için konuşacağım. Genelde bayanlar daha çok açık tonlar yaz geldiği için bu sarının tonları, kumralın tonları daha çok tercih edilmektedir. Yeni çıkan saç boyalarımız var. Yeni çıkan saç boyalarımız ise gençlerin kullandığı geçici boyalar, canlı renkler, aşırı maviler, aşırı yeşiller, sarılar, pembeler, morlar, siyahlar veya bunların saçta değişik kombinasyonları elde edilmekte ve değişik bir kullanım sağlamaktadır. Bu bahsettiğim boyalar saçtan çabuk çıkar, çıkarma yöntemi ve temizleme yöntemi de daha kolay olmaktadır. Diğer boyalara gelince kullandığınız boyalar lütfen öncelikle bayanlara hitap ediyorum. Çünkü sık sık karşılaştığım bir olay. Aşırı renklerle örneğimi vereyim. Siyah olan bir saçı kumrala veya açık kumral renge çevirmek için uğraş sağlıyorlar. Normalde siyah saç hiçbir işlem yapmadan kumrala dönüşmez. Bunun için öncelikle saçı açmak zorundasınız. Açıcı kullanacaksınız. Açıcıyı kullanırken de lütfen talimatlara dikkat edin. Açıcılar saçta çok çok uzun süre bekletmeyin. Açıcıyı saçınıza sürüyorsunuz. Tıpkı boya olduğu gibi, boyada da kullandığınız gibi, saçınıza uyguladığınız gibi uyguluyorsunuz. Ve saçınızın koyuluğuna göre 25 dakika, 35 dakika, 45 dakika gibi süreler zarfında bekletiyorsunuz. Bunun da çok kolay bir yöntemi var. Saçınızdan bir tutam alın. Saç açıcıyı o tutama sürün, bir tutam sürün. 30 dakika bekletip yıkayın, saçınız ne kadar açtığını görün. Eğer ki açtığınız miktar boyayacağınız miktardan açık tonsa, boyayacağınız tondan açık tonsa unutmayın. Tekrar bütün saçınıza uygulayın. Yine aynı sürede bekletip saçınızın aynı tonda açılmasını sağlayıp üzerine boya yapabilirsiniz. İstediğiniz rengi tutturabilirsiniz. Unutmamanız gereken bir şey daha var. Lütfen elde etmek istediğiniz saç tonu ile saçınız arasındaki ton farkına dikkat edin. Koyu tonda bir saçı açmak çok zordur. Ama açık tondaki saçın üzerine her rengi kullanabilirsiniz. O yüzden biraz dikkat edin. Artı bir de bu olayları, uygulamaları yapabilmek için saçlarınızı da dinlendirin belli süreler. Örneğin bir açma olayını uyguladınız, saç açıcı kullandınız, asit olayı yüksek olduğu için lütfen en az, en kısa süre, benim söyleyeceğim size en az bir 30 gün veya 45 gün saçınızın toplanmasını, kendine gelmesini sağlayın. Belki ilk anda fark etmeyeceksiniz. Benim saçıma bir şey olmuyor, yeterli diyeceksiniz ama o saç yıpranacak ve dökülme olacaktır. Saçlarınıza yazık. Birazcık dikkatli olmanız çok çok güzel sonuçlar elde etmenize sebep olacaktır.